Kader Bağları dizisi bu akşam ilk bölüm ile ekranlara geldi. Başrollerinde Serkan Çayoğlu ve Ayça Ayşin Turan'ın yer aldığı dizi dramatik bir hikayeyi konu alıyor. Rana'nın dönüşü Kerem'i alt üst etti ve Kerem'in halası Rana ile evlenmeleri gerektiğini belirtti. Üzüm toplayan Sevda ve Kerem arasındaki temas her şeyi baştan yazacak. Selim ve Mualla'nın ilişkisini ilerleyen bölümlerde Dilber Hanım öğrenebilir ama Dilber Hanım'ın da aileden gizli çevirdiği bir işe Mualla hakim olacaktır. Selim'in hal ve hareketleri aslında konağı karıştırmaya başlayacak. Kerem Sevda'dan umduğunu bulamayınca risk alıyor ve Rana ile çıkmaz yola giriyor. Fransız veya farklı ülkelerden Sipahioğlu ailesine gelen iş anlaşmalarına karşı Kerem'in yetersiz olacağını görebiliriz. Çünkü Sevda aşkı Kerem'i işlerinden alıkoyacak ve babası Vedat ile büyük problem yaşamasına sebep olacak. Bir sonraki bölümde bunun emarelerini görebiliriz. Sipahioğlu malikanesine Sevda ve ailesi geldi. Artık Sevda ve Kerem aşkı koca konağı nasıl alevlendirecek izleyeceğiz.